Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Ee, bir takipçimizin isteği üzerine TÜMOSAN'ı analiz etmek istedim. Ee, bilançosunu hazır hale getirmiştim. Dönem varlıklarını incelediğimiz zaman iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde beş yüz elli altı milyonmuş bu rakam. Şu anda sekiz yüz bir milyona yükselmiş. Dönem varlıklarını arttırmış görüyorum. Ee, duran varlıklarını da arttırmış. altı yüz doksan dört milyondan yedi yüz otuz beş milyona çıkartmış. E, toplam varlıkları da bir milyar iki yüz elli milyondan bir milyar beş yüz otuz altı milyona yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülüğü dört yüz yirmi milyondan beş yüz otuz milyona yükselmiş. Şu an dönem varlıkları kısa, dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman yüz yedi milyondan yüz elli dört milyona yükselmiş. Toplam yükümlülük de beş yüz yirmi sekiz milyondan altı yüz seksen beş milyona yükselmiş. Toplam öz kaynaklarını incelediğimiz zaman iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde yedi yüz yirmi iki milyonmuş. Şu anda bu rakam sekiz yüz elli bir milyon. E, ve öz kaynaklarını istikrarlı bir şekilde arttırıyor tümosan. Bu iyi bir şey. E, net dönem karını arttırmış. Hatta geçen yılın ilk çeyreğinde eksi zarar açıklamış sekiz milyon kadar. Şu an yirmi, yirmi yedi milyon kar açıklamış. Burada diğer kalemleri var. Onlara bakalım. E, hemen onları da hazır hale getireyim. E, dönem varlıktaki nakit ve nakit benzerleri azalmış gözüküyor. otuz beş milyondan yirmi sekiz milyona gerilemiş. Finansal yatırımlarını arttırmış. Bu iyi bir şey. E, stoklarını arttırmış. Bu da iyi bir şey. E, bakalım buradan diğer kalemlerinin de e, brüt satışlarını arttırdığını görüyorum. yüz on milyondan iki yüz altmış beş milyona çıkartmış. Hasılatını arttırmış. yüz dokuz milyondan iki yüz altmış beş milyona yükseltmiş. Brüt karını arttırmış. Faaliyet giderleri artmış. Net esas faaliyet karını arttırmış. beş yüz doksan yedi binden yirmi yedi milyon yedi yüz seksen altı bine çıkartmış. Bu iyi bir şey. Esas faaliyet karını arttırmış. Hatta geçen yıl e, zarar zarardaymış. Şu an e, kâra geçmiş. E, finansman gelirleri azalmış. bir milyar sekiz yüz kırk binden bir milyar seksen bir bine gerilemiş. Finansman giderleri artmış. Pardon, azalmış. Çok affedersiniz. on milyon altı yüz bir binden on milyon dört yüz yetmiş bine gerilemiş. E, yabancı para varlığı azalmış. yetmiş yedi milyondan kırk altı milyona gerilemiş. Yabancı para yükümlülüğü de azalmış. Yabancı para pozisyonu net artı da geçen yıl otuz iki milyonmuş. Geçen yılın ilk çeyreğinde. Şu an bu rakam on milyon. Ee, burada bizim inceleyeceğimiz dönem karına bakmıştık. Kar açıklamış. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerini arttırmış. Dönem sonu nakit ve nakit benzerleri azalmış. Nakit ve nakit benzerlerindeki net artış azalış o, o rakamı miktarı eksi yirmi altı, yirmi altı milyon altı yüz altı bin olmuş. Şimdi burada piyasa çarpanları var. Sektörel bazda hemen onları da inceleyelim.
Ee, şimdi otomotiv sektöründe F K oranı yirmi beş nokta üçmüş. Tümosan yirmi bir nokta yedi ile F K bakımından ucuz gözükmekte. Sektörüne göre ucuz gözükmekte. Piyasa değeri bölü defter değeri bakımından iki nokta dört gözüküyor Tümosan. Otomotiv sektörü sekiz nokta beş. E, Tümosan burada da, e, sektörüne göre ucuz gözükmektedir. Firma değeri bölü FAVÖK bakımından otomotiv sektörü dokuz nokta beşmiş. Tümosan on beş nokta üç ile sektörün üzerinde pahalı gözükmektedir. E, piyasa değeri bölü net satış oranı otomotiv sektöründe bir nokta ikiymiş. E, Tümosan iki nokta bir ile, e, net satışları sektörüne göre az gözüküyor. Yani burada net satışları daha fazla olsaydı bu oran daha düşük olacaktı. Şimdi burada hemen genel piyasa çarpanlarına bakalım. E, diğer otomotiv sektöründeki şirketlere göre. Tümosan piyasa değeri bölü defter değeri bakımından sektörüne göre en ucuz hisse konumunda, şirket konumunda. E, F K değeri bakımından sondan üçüncü sırada yer alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada yer alıyor. Hisse başına karına baktığımız zaman da şuradan bakalım. Ee, yine sondan üçüncü sırada yer alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada yer alıyor. Firma değeri bölü FAVÖK bakımından da beşinci sırada yer alıyor. Pa-, pardon, çok affedersiniz, sonuncu sırada yer alıyor. Çok affedersiniz, ben otokar'a bakmışım. E, son sırada yer alıyor. Yani firma değeri bölü FAVÖK bakımından pahalı gözüküyor. Şimdi ben böyle çok nacizane, e, bir teknik analizi, analizini yaptım. Şimdi benim gördüğüm şöyle, burada bir artık satış yemeye başlamış Tümosan. Sonra gelmiş, şurada bir tepki alımı görmüş. on yedi yirmi altı civarlarından sonra tekrardan yükselmiş. E, fakat yirmi iki nokta yirmi dokuz direncini kıramadığı için tekrar gerilemiş. Burada biraz yataya bağlamış. Sonra biraz daha yükselmeye çalışmış. yirmi altmış birde bir daha dirençle karşılaşmış. Daha sonra gerilemiş on sekiz elli altıya. Oradan sonra da biraz daha yükselmiş. on dokuz doksan dörde sonra tekrar satış yemiş. on sekiz sıfır bire gelmiş. Sonra tekrardan yükselmiş. on sekiz altmış dört. Daha sonra şu an on yedi doksan birde gözüküyor. E, Tümosan bir türlü alçalan trendi kıramıyor. Yani şurada çiz-, e, çizmiş olduğum çizgi var ya, gördüğünüz üzere. Burayı kırıp bunun üzerine geçemiyor. Bunun üzerine geçemediği için de yukarı yönlü bir hareket başlayamıyor. Şimdi ben, e, alım yapmak isteyen arkadaşlar için destek noktasını on yedi nokta kırk sekiz olarak görüyorum. Daha sonra, e, on altı nokta altmış birde bir desteği var. Daha sonra on beş nokta otuz birde bir destek noktası var. Direnç noktası on sekiz yetmiş sekiz ve yirmi olarak gözüküyor. Şu an, e, şöyle söyleyebilirim. E, Tümosan bir yukarı yönlü bir hareket yapamıyor. Alçalan trendi kıramıyor. Fakat kırar, e, kırarsa şurada çekmiş olduğum bir çizgi var ya arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere buradan nereye kadar gelmiş? Şöyle yapalım.
Şimdi bunun yine çok abartı olmadan, yani on beşten yirmi altıya kadar gelmiş ya, dokuz rakam artmış. Bu da buradan artık nereden kırarsa bir dokuz rakam yükselir. Yani örnek veriyorum. Şuradan artık kır, kırdım. Mesela burada yataya bağladı, geldi, kırdı. Ne olur bunun hedef fiyatı? otuz nokta elli dokuz olur. Yani şöyle bir dakika tam şey yapalım. Otursun. Mesela burada yataya bağladı, geldi geldi. Buradan artık bir tepki alımı geldi. Yüksele başladı ve şu kanal üzerinde kalmaya devam et, ederse bunun hedef fiyatı otuz nokta otuz dördü görebilir. Ama ben şu an baktığımda F K ve piyasa değeri bölü defter değeri bakımından ucuz gözüküyor ama firma değeri bölü FAVÖK bakımından pahalı gözüküyor. Şimdi burada halk yatırım kantitatif analizi var. E, bu arada teknik analizim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü makroekonomik veriler, e, yurt içindeki gündemler takip edilmelidir. Bizim e, borsamızda en ufak olumsuz bir haberde teknik analiz e, noktaları, belirlemiş olduğumuz destek ve direnç noktalarında sapma meydana gelebiliyor. E, bunu da şimdiden uyarmak istedim. Hisse düşerken alınır. Bunu dipnot olarak ekleyeyim. Şimdi oran analizleri pozitif diyor Ak Yatırım. Şirketin birinci çeyrek iki bin yirmi bir döneminde FAVÖK rakamları yüzde üç yüz elli artış göstererek kırk iki nokta sıfır üç milyon T L seviyesine yükselirken FAVÖK marjı yüzde on beş nokta seksen beş seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri yüzde yüz dört artış gösterirken finansal giderler yüzde altmış üç nokta kırk dokuz düşüş kaydetmiştir. Bu çok iyi. Finansal giderlerinin azalması iyi. Faaliyet giderleri de yükselmiş. F K değeri yirmi bir nokta altmış sekiz ve piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise iki nokta kırk iki seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor diyor. Şimdi ben TÜMOSAN'ın resmi web sitesinden faaliyet raporunu burada açtım. Ben bunu okumanız açısından e, açıklamalar kısmına bırakacağım. E, burada daha detaylı bilgiler mevcut. Lütfen okuyun. Yani bu tarz şeyleri okuyun. Mesela üretim kapasitesinden bahsetmişler. E, şirketin stratejik hedeflerinden bahsetmişler. Yatırım faaliyetlerinden bahsetmişler. E, şirket arka arz bilgileri var. Vizyonumuz var. Misyonumuz var. Şurada ben şey görmüştüm bir tane. Orayı görebilirsem. Elektrikli araç hibritlerle ilgili bir şöyle yapalım. Elektrikli diyelim. Ha, mesela planlanan projeler var diyor. Stage beş motor tasarım üretimi diyor. Zırhlı muharebe aracı güç grubu geliştirilmesi diyor. Dizel, hibrit, elektrikli çekici araç tasarım ve üretimi diyor. Bunlar planlanan projeler. Bunlar güzel projeler. Gerçekleştirirse TÜMOSAN'ı bir adım daha ileriye taşır. Burada da devam eden projeleri var. Bunları da mutlaka okumanızı ben tavsiye ediyorum. Yani şöyle, biz biraz tembellik ediyoruz. Okumuyoruz ama okuyun, yani okuyun arkadaşlar. Mesela Warren Buffett bir şirket analiz ederken iki üç ayını ayır, ayırıyormuş. Tüm raporlarını en ince detayına kadar analiz ediyormuş. Bizim de hani kazanmamız için bu şekilde davranmamız gerekiyor. Bunu alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Ben bunu açıklamalar kısmına bırakacağım. Hani şu an çok fazla vakit kaybetmeyelim diye çok fazla detayına girmedim. Devam eden projelerini burada görüyoruz. Planlanan projeleri var. Şurada tacirler yatırımında bir hisse analiz yorum var. Bu yirmi yedi Mayıs tarihli. Bunu da okumanız açısından açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ee, tamamen eğitim amaçlıdır. Verilere e, dayanarak size bilgi aktarımı yapmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı sağlıklı günler dilerim.